Merhaba canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Ee, iyi ki varsınız, buradasınız. Katıl butonumu tıklamayı, abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, sevgiyle buluşalım her zaman diyoruz. Koca bir aileyiz çünkü. Sevgi çemberinde bir halkada siz olun diyoruz. Bir zincir halkası. Ve bakalım e, son burcumuz kahvede balıkları neler bekliyor. Onlar da bayağı bir yapışmış. Ee, ve bütün dileklerinin olacağını, hayallerinin gerçek olacağını e, görüyorum burada. Dışarıdan beklenilen haberin gelmesi, beklenilen kişinin gelmesi e, ve istediğiniz olayların gerçekleşmesi var. T harfli biriyle e, birlikte olabilirsiniz. E, bunu söyleyeyim açıkçası. Ve bu insanla karşı karşıya gelecek, mutluluk dolu romantik dakikalar yaşayacaksınız. Mutluluk kabarcıkları var, sürekli yolunuz var. Sürekli bir eğlence, bir yerlere gitme, bir şeyleri halletme var açıkçası. Mutluluk kabarcıkları ve sevgi dolu anlar var burada. Öyle gözüküyor. Ve tabağınıza da ay doğmuş dediğim gibi. Şöyle tutarsak da aynada, aynaya da benziyor etrafı. Ayın olduğu ama siz duygularınızı nasıl yansıtırsanız öyle yansıyacağını görüyorum. Güzel kalbiniz ortaya çıkacak. Ticari hayatta bir başarı, sevdiğinizle bir araya gelme, kavuşma, sınava giriyorsanız sınavdan uygun not alma var burada. Severek, eğlenerek yapacaksınız. Güzel olaylar yaşama var açıkçası. Sizde de balıklar Temmuz ayında. Bakalım e, kartlarımız size ne söyleyecek? Hemen bir bakalım. Evet, görelim bakalım. Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü, simde değil bu figan. En güzel mesajdadır. Evet, kart düşüyordu. Bunu orta kart yaptım. Bir tane daha çektim. Evet. Şimdi bu kartı hemen yorumlayacağım. Çünkü düşüyordu, fırladı. Kar meleği, saf temiz olma ve arada soğukluk olduğunun göstergesi var balık burçları. Soğukluk çektiğiniz bir insanla barışacaksınız. Büyük mutluluk yaşayacaksınız. Büyük güzellik yaşayacaksınız. Bakalım başka ne var burada? Ee, önce bu dış etkenleri yok edelim. Merhamet meleği, merhametli olma, merhamet görme. Zadkiel, Angel of Mercy e, ve Clarity var. Açıklık, berraklık, duruluk, heyecan, e, her şeyi açık etme, duyguları açma, konuşma var sevdiklerinizle.
Güzel olaylar yaşayacaksınız balık burçları. Zakariel Angel of Memory, hatıra meleği, anma, yad etme. Eskiyi anıyor olabilirsiniz. Özleminiz olmuş olabilir. Eskiyi gözden geçirme var. Öz kabulü, özünde kabullenme var açıkçası. Self acceptance, yani artık bir şeylerin bu şekilde gideceğini ve sizin yolunuzun da aydınlık olduğunu kabul etme ve aşkınızın gerçek olduğunu da kabul etme var. Üste su ası var. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan e, sezgi, yeni bir yuva diyor açıkçası e, Temmuz'un başında. Yeni yuvalar kurulacak. E, hislerinizi dinleyip her türlü beladan kurtulacaksınız. Ateş şövalyesi, tutkulu macera perest, kendinden emin, tez canlı, ani dikkatini gerektirecek ani bir olay, zaman önemli. Şimdi her şeyi dikkatle düşün diyor kartlar sana. Evet, e, bakalım ne var eşinizde ya da e, karşınızdaki kişide diyebilirim e, balık burçları. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir diyor. Yani onun sevdiği şeyleri yaparak onu büyüleyebilirsin. Dinarların altılısı var. E, Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır diyor açıkçası burada. Ve bakalım e, güncel enerjilerde fırtına uyarısı geldi. Balıklar dikkat edin. E, kavgalar çıkabilir. Bir hastalık neticesinde bir fırtına görebilirsiniz. Düşmanlıklar var. Düşmanlık görme açıkçası. Burada da e, Guinevere var. Gerçek sevgi. E, kalbimdeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi diyor kartlar. Gerçek sevgi kartınız geldi oğlaklar ve sınırlar var. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev diyor. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk olsun diyorum. Ee, bereket olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Öpücüklerimle kalın.